Ayşegül 50.
50 mi? Biraz daha çalışsaydın.
Sudenaz 98.
<laughs> Hocam teşekkür ederim. Kesin yine en yüksek ben aldım sınıfta.
Buse 100.
100 mü? Teşekkür ederim hocam. Ne? 100 mü? Nasıl oluyor bu? Hocam benden daha yüksek nasıl alabiliyor? Aldım işte.
Kızım, kızım iyi misin?
Yok bir şey hocam. Yok bir hocam, sadece çok çalıştım ve şu anda bu kız benden daha yüksek alıyor. Ne bağırıyorsun be manyak? Nasıl bir duygu beni geçmek? Tadını çıkar. Hayatında ilk ve son kez geçtin. Sen gerçekten hastasın. <laughs> Oğlum dur bak bak.
Oğlum kalk oradan, Sudenaz'ın yanına geç.
Tam hocam ya. Merhaba. Merhaba dedim. Yalnız sevgilim var. E ne yapayım? Ne mi yap? Yanımdan git ve konuşma. Hoca oturttu buraya. Çok meraklı değilim sana. Dokunma ya, ne yapıyorsun? Abi sevgilim var diyorum, anlamıyor musunuz? Sen gerçekten hastasın.
Evet.
Evet hastayım ama sevgilime. <laughs>